Enfal suresinin 36. ayetinde IMF'den söz ediyor Allah. Veya IMF'ten söz ediyor. Veya para sandığından söz ediyor. Güçlü medyadan, aşılamaz süper güçlerden Allah söz ediyor. Mümin kullarına Kur'an haber bülteni değildir. Rabbim Allah'tır deyip dümdüz yola devam edenlerin Rabbi ile iletişiminin kitabıdır. Bu ayeti, şu ayeti Rabbim Allah'tır deyince okyanusun ortasına atlamaya kim razıysa o anlar bu ayeti. Acabalarıyla kacabaları bitmeyenlerin anlayacağı şeyler değil mi? Onlar Arapça da bilseler, tefsirde okusalar anlamazlar. Rabbim Allah'tır, benim kitabımdır Kur'an deme zevkine kavuşanlar ise bu ayetleri çok iyi anlarlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferu yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebilillah. Fese yunfikûneha thumme tekûnu aleyhim hasreten thumme yuğlebûn. Kardeşlerim, Kur'an bu. Enfal suresi bu. Kur'an'ın en son inen surelerinden taze haber veriyor. Geçmiş ümmetleri anlatmıyor. Bir önceki ayet geçmiş ümmetlerden anlatıyordu. Bu taptaze bir ayet. İnnellezîne keferu. Şu kafirler var ya, yunfikûne emvâlehum, paralarını harcıyorlar. Liyasuddu an sebilillah. Allah'ın yolunu tıkamak için. Kafirler Allah'ın yolunu tıkamak için mallarını harcayıp duruyorlar. Burada noktalı virgül var. Ayetin devamına kulakla, gözle, avuçla bak. Ne diyor devamında? Fe se yunfikûneha. Onlar harcamaya devam edecekler. Fe se yunfikûneha. Harcamaya devam edecekler. Vay kafirler siz nasıl harcarsınız deyip Allah onları fakir bırakmayacak demek ki. Onlar Allah'ın yolunu tıkamak için para harcadıkça para akıtacak onlara Allah. Akıttıkça onlar harcayacak. Harcayacak, Allah verecek. Harcayacak, Allah verecek. Harcayacaklar, Allah verecek. Fese yunfikûne. İleride de böyle yapacaklar diyor ayet çünkü.
Bu ayet sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gününü anlatmıyor. İleriye yönelik mesajını veriyor Allah. Bunlar harcamaya devam edecekler. IMF, Dünya Bankası, Asya Fonu, Orta Doğu kasabası, neyse. فَسَيُنْفِقُونَهَا, devam edecekler onlar. سُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً. Sonra kendi harcadıkları paraların pişmanlığıyla kahrolacaklar Allah buyuruyor. Sümme yuğlebun, ve sonra mağlubiyeti tadacaklar. Arkadaşlar, harcayacaklar, sonra harcadıklarına pişman olacaklar ifadesinden ne anlaşılıyor biliyor musunuz? Biiznillahü Teala, onların ümmeti Muhammed'i harap etmek için kurdukları para kasaları, IMF'leri, borsaları, orsaları, torsaları neleri varsa, bu ümmet onların üzerinden onlara galip gelecek Allah'ın izniyle. فَسَيُنْفِقُونَهَا, engel çıkmayacak onların bu harcamalarına. Engel yok. Ama hasretleri de o harcadıkları paralar olacak. Sümme yuğlebun, ve sonra perişan olup gidecekler. Bu da Enfal suresinin 36. ayetidir. Peki burada çok tatlı bir Anadolu hacı amcası itirazı yapayım ben. Bu ayet madem Kur'an'dadır. Geçen sene filan yeri bombaladı kafirler, niye bu ayet ortaya çıkmadı? Cevap, senin geçen senen var. Allah'ın geçen senesi yok ki. Zaman senin için işliyor. Allah için zaman işlemiyor ki. Sen 2015'tesin. Allah kaçta? Haşa. Sorusu bile yok değil mi? Senin dünyan dönüyor. Allah'ınki dönmüyor. Allah mülkünde bulunduğu yerdedir. Ezelden ebede kadar. Hacı, senin kafan dönüyor. Çünkü sen kendi ekseninde bir din istiyorsun. Allah ise o yekûne dînu kulluhu lillah. Sadece kendi dinine din diyor Allah. Sen Rabbinin seni şehit adayı olarak seçmesine bile hazır değilsin henüz. Sen kendin için, saltanatın için yaşıyorsun.
Önce sen, Allah, sen ve dünya ve din. Bu dört şeyin kesiştiği noktayı bul. Allah, sen, din ve dünya. Bu dört şey nerede kesişiyor? Kesişme noktası yanlışın olduğu yerdir veya doğrunun bulunduğu yerdir. Eğer dünya benden, bizim köyden, en büyük ihtimalle de bizim vatanımızdan ibaretse, bu ayetlerin hiçbirinin doğruluk oranı yok zaten. Eğer dünya, uzay, kainat, Allah'ın mülkünde bir nokta kadar bile değilse ve 1000 sene, 2000 sene, 4700 sene, 6016 sene, bütün bu rakamlar, 10.000 yıl Allah için bir saniyeye bile tekabül etmiyorsa eğer, bu ayetler sana indi o zaman. Yok sen, bilhassa Birleşmiş Milletler'in talimatıyla dünyayı düzene koymaya muktedir bir güç isen, gerçekten ortada bir sorun var. Ama bu sorunun adı iman sorunudur. Yeniden Allah'ı tanımak, Kur'an'ın sayfalarını bir kere daha başka bir gözle açma ihtiyacıdır bu.